Merhaba. Hemen açayım bilgisayarı bir dakika. Dün bir tane yerde takılı kalmıştım. Nasıl yapacağımı bulamamıştım. Daha sonra benim nişanlım da yazılım mühendisi. Ona fotoğrafını attım. O ara bakamadı. Telefonla konuşurken dedim ki hani e, böyle böyle bir şey var. Bilgisayara bağlanıp bakayım dedi. E, şöyle birazcık şey etti. Hani neden olabilir falan diye. Sonra bakın. E, o işte aşağıda dedim ki hani şurada double falan yazıyor. Ama dedim benim yaptığım şeyler integer'dan yapılma. Hani integer olması lazım. Çünkü e, normal virgüllü ya da ondalıklı bir sayı kullanmak istemiyorum. Ama ve lakin bunu kendim buldum. Bakın nişanlım söylemedi. Sadece onunla muhabbet ederken aklıma geldi. Şurada sıfır nokta on sekiz kısmı ondalıklı sayı olduğu için bu integer'a değil double değişkene giriyor. Yani şurayı double olarak değiştiriyorum. Bilmiyorum, daha önce denemedim düzelecek mi diye. Şurayı to double yapalım. Evet. Evet, şu an hata görünmüyor. Bir de tekrar başlata bakalım. İnşallah olur. İnanmazsınız dün o kadar çok düşündüm ki kafam böyle almamıştı. Şurada bakın görüyorsunuz küçücük bir şey ya. Küçücük bir şeyden hani e, hata alıyordum, bildiğiniz çıkmıyordu. İnşallah olur. Şu bilgisayarın yavaş işlemesi beni öldürecek. Çok sinir oluyorum. Evet, gelmiş. Ee, sanırım şuraları görünürlüğü kapatmışım. Mesela şuraya yüz yapalım. Hesapla diyeyim. yüz on sekiz. yüzde on sekiz K D V'li faizli hesabını yapmıştık. Buraya kadar. Tamamdır. Ay çok güzel. Artık bazı sorunları kendim çözebiliyorum ve bu duygu çok güzel bir duygu. Hani bir şeyi başarma duygusu ve kendim başarma duygusu gerçekten çok güzel. Ve yazılım çok dikkat isteyen bir şey. Ee, küçücük bir şey bile hata verebiliyor maalesef ki. Bundan dolayı İngilizce de öğrenmek istiyorum ama ya yavaş yavaş onu da öğreniyorum. Hemen bir anda olmuyor. Benim İngilizceden bir travmam var diyeyim size, öyle anlatayım. Şimdi lisede benim İngilizcem çok iyiydi ve gerçekten aşırı çok severdim. İşte öğretmenlik çok önemli. Gerçekten hayata böyle küstürüyor da sizi hayata da bağlıyor. Ee, çok severdim İngilizceyi.
Ama işte o sıralar köy okulundaydım. Ve bizim köy okulunda bizim hocalarımız e, bize asla şey yapmazlardı. Hani bazen öğretmenimizin olmadığı zaman olurdu. yedinci sınıfta mesela bizim İngilizce hocamız yoktu. Bizim zamanımızda S B S vardı. E, o zaman S B S'ye girdim. İngilizce hocam olmadığı halde full çıkarmış birisiyim. Yani bunu övünmek için söylüyorum ama sonradan çok gitti. Hani böyle sözlüğü açıp da şey yapardım, kelime ezberlerdim. Daha sonra A harfinden bildiğim kelimeleri yazardım, anlamlarını yazardım. Bu kadar çok severdim. Saatlerce başında uğraşırdım. Son sınıfta, sekizinci sınıfta bir tane hoca geldi. Yani kadınla hiçbir muhabbetim olmadığı halde bana takık gibiydi. Mesela e, bir soru bilirdim, parmak kaldırdım. Benden başka herkese söz hakkı verirdi, bana vermezdi. Ya bir sürü böyle olay oldu. O kadar soğudum ki bildiğim şeyleri bile yapmak istemiyordum artık. Ve bu beni İngilizceden soğuttu. Hiçbir şekilde yapmak istemiyordum. Böyle böyle çok fazla soğudum. Hani bende de şöyle bir huy vardır. Bir şeyden zarar gördüğüm zaman, bir şey beni çok üzdüğü zaman onu direkt siliyorum, unutuyorum. İngilizceyi bu şekilde unuttum. O hocayla alakalı da şöyle bir şey oldu. Daha sonra liseye geçmiş. Lisede öğretmenlik yapmaya geçmiş. Benim arkadaşım da onun olduğu lisede e, öğrenciydi. Mesela orada öğrencilere beni anlatırmışmış. İşte bir öğrencim vardı, e, çok güzel İngilizce yapardı. Siz lisedesiniz, sizden daha iyi İngilizce ise bu yaptığım, gösterdiğim şeyleri biliyormuştur belki falan filan diye. Ama benim o an böyle isteğimi öldürmüştü. Ve belki o zaman o öyle yapmasaydı benim şu an çok güzel bir İngilizcem olacaktı. Lütfen. Ben kendim de bir öğretmenim. Çocukları üzmeyin ya. Umutlarını kırmayın. Onların böyle heveslerini almayın içinden. Çünkü onların içinden heveslerini aldığınız zaman onlardan geri hiçbir şey kalmıyor. Mutsuzluktan başka. Yani şu an çok kırgınım. Mesela o kadının bana ödemesi gereken çok büyük bir hak var. Beni gerçekten hani şu an bu durumdaysa, şu an mesela aynen çalışmak istiyorum. Ara ara çalışıyorum ama o kadar kendimi veremiyorum. Öyle. Lütfen öğretmen arkadaşlardan, özellikle öğretmenlik yapan arkadaşlardan rica ediyorum. Ee, öğretmenler çocukları heveslendirmek için, daha çok hevese sokmak için, onların iyiliği için uğraşmaları lazım. Lütfen. İyi günler dilerim.